Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sekiz yüz metre mesafedeyiz. dört artı bir özel otoparklı, geniş bahçeli bir villa sunumu için geldik. Değerli arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz villanın dış cephesi. Sinan kardeşim teşekkür ederim. Çok güzel bir şekilde çekim yapıyor. Gayet güzel, gayet şık. Tabi burası tek parsel, şu anda mustakil gözüküyor ama arkasına, yani şu kör cephe dediğimiz arkasına bir parsel daha var. Oraya da bir tane ayrı bağımsız bir arsa bitişecek değerli arkadaşlar. Yani sırtına bir tane bina yapışacak. Geçen gün çok enteresan bir şey oldu. Bir e, Avusturya'da bir müşterimiz gelmişti. Tabii biz fiyatta anlaşamadık. Başkasına gitmiş. Mustakil diye vermişler. Ama mustakil değil. Yani ben izahiyatını yapmıştım o müşteriye aynı villada. Gitmiş mustakil bir şekilde almış ama normalde öyle değil. Bunun sırtına bir tane ekstradan bir bina gelecek. Yani parsel size ait, geniş bahçe size ait, giriş size ait. Tabii arkasına da yani bağımsız bir arsa var orada. Sırtına yapışacak değerli arkadaşlar. Şu anda malzeme var, kamelya malzemesi falan, bunları saymayın. Bunlar yani e, stoklamışlar buraya. Burası otopark alanımız şu an an itibariyle e, Sinan'ın gösterdiği yer. Burada da geniş bir bahçe alanımız var. Otomatik sulama sistemi de mevcut. Tabii e, gayet güzel bir peyzaj alanı yapmış. Aynı zamanda iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçilmiştir burası. İstenilirse şu alana güzel bir havuz yapabilirsiniz e, değerli arkadaşlar. Güzel bir havuz yapabilirsiniz. Sinan kardeşim şimdi varanda alanına çıktı. Tabii varanda alanı yerden biraz yüksek. Ben e, oraya geçmeden size hemen karşıda çok güzel bir barbekü alanı yapmış. Tabii salondan çıkışta da e, varanda alanı yerden e, yaklaşık elli santim yüksek değerli arkadaşlar. Tabii devam edeceğiz. E, nereye gideceğiz? E, bahçe alanı tanıtacağız. Burada da bir kademe var basamak şeklinde. Bahçe alanımız gene sulama sistemiyle yapılmış. Çok güzel bir şekilde devam ediyor. Geniş bahçeye sahip. Eksikler var. E, tabii imkanlar olmadıkça eksikler oluyor. Yan tarafta adam kendine arsanın içerisinde böyle hobi bahçesi yapmış. Burada da kolay kolay yapılaşma olmayacak. Yani şu binaya ait, mavi binaya ait böyle güzel bir e, hobi bahçesi yapmış. E, tabii e, hem önü hem arkası hazine arası değerli arkadaşlar. E, şimdi bahçe alanı gördünüz. Şeye devam edeceğiz. Salon kısmına gideceğiz. Ev çok güzel. dört artı bir geniş terası mevcut. E, tabii varanda alanı da geniş. Aynı zamanda e, odalarında biraz hani e, çok da değil, e, biraz küçük. O da idealdir yani. Şimdi varanda alanının üzerindeyiz. Barbekü alanını gösterdik. Montalama sistemi yapılmış. Gayet şık, güzel bir şekilde tasarlanmış. Devam ediyoruz çelik kapımıza doğru. Ee, burada da antresit Korkuluklar yapılmış zaten. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde e, salona giriyoruz değerli arkadaşlar. Salona geldiğimizde burada iki tane taşıyıcı kolonumuz var. Hem karşıda hem burada. Bunlar da doğal patlak taş dediğimiz taşlarla dekore edilmiş. Tabi varanda alanına çıkışımız, güzel bir sürgülü kapımız mevcut. Panjur sistemleri mevcut. Otomatik panjur sistemleri. Aynı zamanda iki tane de pencere konmuş. Aydınlık açısından çok güzel bir şekilde düşünülmüş. Tabi <clears throat> burada bir televizyon ünitesi var. E, alçı dekorasyonla dekor verilmiş. Spot lambalar verilmiş. Ee, şurada bir baca şeklinde gördüğünüz üzere, yani tatile geliyorsunuz kışın kapatıp gittiğinizde burada havalandırma açısından da çok güzel düşünülmüş. Güzel bir şey yapmış. Değerli arkadaşlar, şimdi mutfak kısmına geçiyoruz. Mutfak kısmına geçtiğimizde gayet güzel şık bir şekilde tasarlanmış mutfağı. E, granit evye kullanmış. Çimstone malzeme, e, barbeküsü Çimstone'dan. Tabi fırın, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz mevcut. Burada da bulaşık makinesi yerimiz mevcut. Bu e, ekstradan bir buzdolabı, çünkü sahibi buraya geliyor. Arada bir oturuyor, zaman geçiriyor. E, tavana baktığımızda tavanda led ışıklar var. E, gayet güzel bir şekilde düşünülmüş. E, lamba burada yanıyor ama burada yanmıyor. Tablo şeklinde böyle spot ışıklar verilmiş buraya. Gayet güzel, şık. Tabi e, merdiven altına e, şey yapmış, el yüz yıkama yeri, bir de tuvalet koymuş. Burada da gördüğünüz üzere gayet güzel. İhtiyaçtır çünkü bahçe alanı çok geniş. E, tatil zamanında vakit genelde varanda kısmı, e, veranda kısmında ve e, bahçede geçiyor. Burada tuvaletin olması gayet güzel. Tabii üst kata çıkacağız. Şimdi üst kata çıktığımızda bej mermerlerle basamak yapılmış, spot lambalar verilmiş, alüminyum korkuluklar. Tabii merdiven aydınlatması için de çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Ee, şimdi yukarıya çıktığımızda bir hol alanımız, ufak da olsa bir hol alanımız var. Malzemeyi otuz üçe otuz üç kalebodur kullanılmış değerli arkadaşlar. Hemen ilk odamıza geçiyoruz. İlk odamız gene gördüğünüz üzere e, ortaya tekli ampul koymuş. Ön tarafa bir pencere yerleştirmiş panjur şeklinde. E, iç kapılar güzel. Tabii e, birinci e, yatak odamız bu şekilde. Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamız gördüğünüz üzere bu şekilde. Gene panjur sistemleri, L şeklinde bir balkonumuz var. E, L şeklinde bir balkonumuz var. Balkona çıktık böyle güzel bir şekilde. Tabii arabanın park ettiği yer yol. Karşı tarafı komple hazine arası, yani doğayla iç içesiniz. Denize sekiz yüz metre mesafedesiniz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz şu anda. Devam ediyoruz. Hemen üçüncü yatak odamıza geçiyoruz. Üçüncü yatak odamızda gördüğünüz üzere bu şekilde gene otuz üçe otuz üç kalebodur malzeme döşemiş.
Penceresini koymuş, panjurlarını koymuş. Burada bir de genel banyomuz var. Hemen genel banyonun içerisine girelim. doksana doksan oval duş, e, temper camla duş yeri konulmuş. Hilton dolabı, üzerindeki evyesi ve aynası. Aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut. Klozet alanı da buraya yerleştirilmiş. Birinci katımız bu şekilde. Şimdi hemen üst kata çıkıyoruz, müştemilat kısmına. Ee, yine bej mermerler, alüminyum korkuluklar. Tabi e, merdiven aydınlatması için vasıtası penceremiz mevcuttur. Ee, tabi yukarıya çıktığımızda burada bir sahanlık tarzı bir şey var. Burada çamaşır makinesi için düşünülmüş. Yani şuraya makinenizi kurabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Musluğunu, elektriğini koymuş. Burada ikinci bir genel e, banyo demeyelim, tuvalet ve lavabomuz mevcut değerli arkadaşlar. Bu da böyle hemen dördüncü odanın içerisindeyiz. Dördüncü odamız bu şekilde. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Denize sekiz yüz metre mesafedeyiz. dört artı bir bir villa için geldik. <coughs> Evet. Şimdi en güzel yeri hem aşağısı hem terası. Terasa çıktığımızda <coughs> şöyle yaklaşık kırk metrekare bir terasımız mevcuttur. Bu terasla ilgili e, benim nacizane fikrim değerli arkadaşlar. Şu mavi binayı gördünüz. Bunun üzerine sandviç paneliyle e, pergüle yapılmış, katlanır camla yapmış. Burayı da yaşam alanı yapabiliyorsunuz. dört artı bir. Burayı da kapattığınızda e, gayet güzel bir yaşam alanı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi ön tarafımız hem yol, yoldan sonra gördüğünüz zeytin ağaçları. Bunlar ecri misinle yapılmış. Bunlar hazine arazisi, kırk yedi kırk dokuz yılına kiralamış. Burada herhangi bir yapılaşma olmayacak. Ee, hemen arka tarafa baktığımızda e, tepe kısmı gördüğünüz üzere e, ormanlık alan. Burası da zaten hazine arazisi. Burada da şu anda herhangi bir şey yapılmayacak değerli arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sekiz yüz metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. dört artı bir geniş e, bahçeli, mustakil otoparklı bir villa sunumu için geldik. Tabii fiyatlarda siz de biliyorsunuz, e, takdir ederseniz sürekli paylaşımlarda bulunuyoruz. Bazen üç milyon, dört milyon, beş milyona kadar da paylaşımlarımız oluyor. E, şu anda uygun diyelim. Yani çünkü e, yani ben bazıları gibi kelepir demiyorum değerli arkadaşlar ama uygun fiyatta bu güzel villamız. Bu güzel villamızın fiyatına gelince değerli arkadaşlar, bu villanın fiyatı iki milyon yüz elli bin T L. iki milyon yüz elli bin T L tabi bu liste fiyatı. Bununla ilgili bir pazarlığımız söz konusu. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.